Ne olduğunu hatırlamıyorum.
Tamam. Açtım kaydı. Evet, Alpi ile evin uzun bir aradan sonra yeni bir bölümüne girmiş bulunmaktayız. Şimdi Furkan ee, seriyi terk etti.
Artık gelmiyor.
Ya yok yani.
Evet. Yani YouTube'dan bakarak yaptığı evi biz de kırmayı planlıyoruz.
Ee, şimdi e, elim ne oluyor lan? Furkan'ın eve bir şeyler oluyor.
Oha!
O, o- Allah Allah.
Ha siktir.
Yıldırım çarptı oğlum, ev yanıyor lan.
Ha siktir lan, ne oluyor ne oluyor?
Allah Allah.
Oha!
Anlamıyorum ne oluyor ya. Aslında ev, ev
Türkiye'nin eşekleri de burada ya.
ben tam diyecektim ki bu videonun açılışında Furkan'ın ev dedim güzel gözükmeye başladı gözüme diyecektim. Sonra ev yıkılmaya başladı kendiliğinden, anlamadım.
Abi ne oluyor?
Oh Furkan ağla. Gör bunları bak. Bak bak. YouTube, YouTube evini nasıl yıkıyoruz? Bu iğrenç iğrenç meşale koymuş.
Ha, biz buraya kendi evimizi yapacağız aslında.
Ay yanlışlıkla Furki'ye vurdum ya.
<laughs> Türkiye vurma. Türkiye. Ağlar.
Ulan bir bitmedi, ne kadar çok malzeme harcamış bu salak yere.
İsraf israf. Günah işte, günah. Güzelim yere ev yapmış ama bok yapmış.
Hayır oğlum, güzelim yeri mahvetmiş diyeceksin.
Doğru. Türkiye olunmaz. Özür
Bunun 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 sebebi Furki dışarı çıkıyor. Köpeklerimi gezdirmeye çıkardım yazıyor. Çocukları yazıyor.
dilerim. <laughs>
Çocukları Furki'ye ihanet ediyor. Server'a yeni aldığımız arkadaşları evini mahvediyor.
Sokak sokak dolaşıyor.
Anlamıyorum, sokak lambamızı da çalmış çocuk ya.
Terbiyesizlikleri zaten her şeyi YouTube'dan bakmışsın. Onu da kendim bul.
Bir tane daha vardı, o nereye gitti ha?
Bak bak düzleştirmeye bak yani. Bu nasıl bir düz?
Birazcık doğallık kat lan şuraya.
Bir biz nasıl düzleştirdik bak, her yer taştı, ne yaptık orada da. Bu ne yapmış? Böyle şey olmaz. Böyle birleştirme mi yapalım?
Bekle, nereden kıracağız ha? Öyle. Doğa anayı da mahvediyor ya.
Terbiyesiz bok gibi birleştirmişler. Yumurtaları. Her yere de kaplumbağa yumurtası koymuş.
Kanka mikrofonu düzeltsene. Niye böyle oluyor? Oh be, bitti. Bak burası yine dümdüz ya. Neyse. Evet. Bu birinci parttan bu kadar. Kapatacağım. Hı.